Merhaba, bu videomuzda sizlere Saraçoğlu Hoca'nın en merak uyandıran kürü olan kız ve erkek çocuklarında boy uzatmaya yardımcı kür tarifinin hem hazırlanma hem de tam anlamıyla nasıl fayda görülebilir, ayrıca başarı oranı nedir, tüm bu soruların cevabını bulacağınız bir inceleme videosu hazırladık. İyi seyirler. Boy uzatma kürü kızlar için melisa bitki çayı, erkekler için ise biberiye bitki çayından oluşmakta. Takviye gıda olarak da ton balığının siyah sırt eti tüketilmektedir. Kürlerin hazırlanma ve kullanma tariflerini video boyunca ekranda paylaşacağım. Bitki çaylarının ve gıda takviyesinin kız ve erkeklerde kullanım şekli şu şekilde oluyor. Erkeklerde bitki haftada bir gün. Ancak her seferinde aynı gün ve aynı saatte tüketilirken kızlarda ise haftada 3 kez aynı gün ve aynı saatlerde tüketilecek. Ton balığının sırt eti ise haftada 3 kez bir konserve tüketiliyor. Balığın sırt eti pek lezzetli olmadığından pişirmek dışında lezzetlendirmek adına soslanabilir ya da salata benzeri şeylere katılabilir, ancak muhakkak soğuk tüketilmelidir. Şöyle ki efendim, kendisinin de birçok programında anlattığı gibi sırt eti kemik ve eklem gelişiminde oldukça faydalıymış. Ancak unutulmamalı ki ton balığı muhakkak okyanus balığı olmalıdır. Peki bunu nereden temin edeceğiz? Maalesef ki bunu satan tek kişi hocanın kendisi. Dardanel firması tarafından ton balığının beyaz eti alındıktan sonra artan bu siyah sırt eti ayrıca konservelenerek satılmaktadır. Resmi internet sitesinde ürün bitki ve balık konservesi ile birlikte set olarak satılmakta. Fiyatı birçok kişi için yüksek düzeyde olabilir. Bir de bu setin sadece bir aylık olduğu düşünüldüğünde insanın uzama isteği kaybolabilir. Uzayacağım da ne olacak, başım göğe mi erecek diye düşünebilirsiniz. Ancak bu konuda çok endişe etmenize gerek yok. Hocanın da programlarında söylediği gibi bu ürünleri aktarlardan da temin edebilirsiniz. Piyasada ton balığının muadili olacak balık eti bence yok. Çünkü diğer balıklar okyanus balığı olmadığı için sırt etleri pek bir işe yaramıyor. Eğer takviye gıda olarak balık kullanacaksanız bu ürünü kullanmaya mecbursunuz. Ancak balıktan başka bir alternatif var mı derseniz evet var. O da kestane balıdır. Dönem dönem balık eti bulunamadığında kendi mağazalarında da takviye gıda olarak kestane balını tavsiye ediyorlar. Kestane balı kullanmak isteyenler ise haftanın her günü sabah aç karnına bir tatlı kaşığı kestane balını tüketebilirler.
Bu kürle beraber her gün sabah uyandığınızda ve akşam yatmadan önce 3-4 dakika yapılması gereken esneme hareketleri var. Bunlar da kesinlikle aksatılmadan yapılmalıdır. Bu küre toplamda maksimum 2 yıl boyunca devam edilir. 12 ila 21 yaş aralığında olan kişiler kullanabilir. Yani 21 yaş son, ancak devam edilmesinde herhangi bir sakınca da yoktur. Bu bahsi geçen melisa bitkisi ile biberiye aktarlarda rahatlıkla bulabileceğiniz öyle ayrıcalığı olan farklı türler değildir. Ancak dikkat edilmesi gereken şey temiz ve doğru bitki türünü satın almaktır. Melisa bitkisi oğul otu melisa olarak satılan tür olmalıdır. Limon melisa türü bu küre uygun tür değildir. Çoğu aktar oğul otu ve limon melisayı aynı bitki olarak satarlar ve müşteriyi de buna ikna ederler. Kesinlikle ikna olmuyoruz. Bitkiyi alırken muhakkak koklayın. Limon kokusu geliyorsa kesinlikle almayın. Ya da iyi bir markanın ürün ambalajında oğul otu melisa yazan ya da oğul otu yazan bitkisini tercih etmelisiniz. Biberiye ise ülkemizde çok kaliteli olarak üretilip satılan bir bitkidir. Bunu da güvendiğiniz aktarlardan temin edebilirsiniz. Gelelim bu kürün başarı oranına. Yıllarca Saraçoğlu kürlerini mağazalarımızda sattık. Bunlar arasında en başarılı 3 kür hangisidir diye sorsanız gönül rahatlığıyla bunlardan biri boy uzatma kürüdür derim. Kesinlikle denemeye değer ve mucizevi sonuçlar görülen oldukça başarılı bir kürdür. Bu konu hakkında başkaca sorularınız olursa lütfen videonun altına yazınız. Elimden geldiğince sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.